Evet. Sinoş yıkanıyor Emircan. Bıcı bıcı yapıyor. Bak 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 nasıl duruyor gördün mü? Sinoş. Sinoş. Bıcı bıcı mı yapıyorsun oğlum sen? Bakayım. Ay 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 şimdi yıkanıyor ne güzel. Oh.
Parçalayacak beni çıkınca. Bunlar böyle banyoda bir şey yapmıyorlar.
Allah Allah. Sesi sesi çıkmıyor böyle.
Aşil böyle. Banyo. Banyoda her istediğini yapabilirsin ama
Ha. Çok şey yapma, o çok köpük yapar o.
Tamam.
Biraz su, ha kafayı sonra mı yapıyorsun?
Şimdi ne yapıyorlar?
Sinoş. Bıcı bıcı mı yapıyorsun annem sen?
Havlu. Nuran bir kere şampuanlıyor.
Ay.
Tamam, al şu beyaz havluyu kullan. Aynur'un silindi yine. Şunları da, şunlarla da koruyabilirsin.
Kuzum.
Bunlar temiz. Eyvah, kuduracak şimdi, çıkacak.
Aşkım.
Bak Zehra, buraya koydum.
Yapma ya.
Tamam.
Bunlarla kurulayabilirsin.
Kuzum.
Kapıyı, bu kapıyı da kapat, hemen fırlar dışarı kaçar.
Tamam.
Tamam, kapat o zaman, kapat o kapıyı.
Bunu da kaldırayım mı?
Kaldır kaldır.
Oh be, serinledi azıcık hayvan.
Ha.
Senin pıtını yiyeyim senin pıtını pıtını.
Heh.
Sinoş. <laughs>
Kız marketin orada bekliyor kız. Anne markette dedi de köpek.
Ah annem.
Bir yukarı çıktı sonra bir gitti marketin önüne.
Kuzum. Sen pıçı pıçı mı yapıyorsun sen? Oh. Kafa en son mu?
Evet.
Yoksa kıyamet kopar ha?
Ee, aşırı böyle en son kafasını yıkıyor.
Ah kuzum sen. Heh. Allah.
Anniş.
Hiç avlamıyorsunuz beyefendi. He? Hiç avlamıyorsun annem sen. Oh. Ayaklarını yıkadın mı?
Yıkadım. Dur kapatayım. Gel.
Hı. Şimdi geldi kafaya. Eyvah. Eyvah, kafa yıkanıyor Emoş. Şimdi havlayacak.
Dur kulaklarını kapatıyorum oğlum. Dur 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 dur. Dur anne.
<laughs>
Ay ayağımı yalıyor şimdi anne.
Ah anne.
Tamam bitti bitti yeter yüzüne yeter o kadar oğlum.
E kafaya yapacağım biraz daha.
Ha?
<laughs> Emircan. <laughs> Ah ne hale geldi Emircan bak hele.
Allah.
Allah gitti her taraf.
Tamam bitti anneciğim, bitti oğlum. Tamam.
Bitti.